Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar, yine güzel bir şal modeli anlatacağım sizlere. İpimi, modelimi, tığımı hazırladım, geldim. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Modelimi sizler de uygularsınız. Bu Ramazan gününde Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Hala Ramazan'ın içindeyiz. Şükür olsun binlerce kere ki Rabbim bizlere bu ömrü verdi. Bizlere bir kez daha oruç tutmayı nasip eyledi. Varlığına şükür olsun güzel Rabbimizin. Tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah Rabbim. Arkadaşlar, ipimi hazırladım. Şöyle koton bir ipim var. Modelimde bu kadarcık çıkardım. Çok daha fazla çıkartmama gerek yok. Zaten modelimiz kendini tekrarlayan çok basit bir model. Sadece kurulumunu hazırladıktan sonra model kendiliğinden akıcı bir şekilde ilerleyip gidecek bir model arkadaşlar. Ben bu kadar çıkardım. Şöyle hazırlık olsun diye sizlere şimdi bunu anlatacağım. Her türlü iple çok güzel duracak bir model. Yeni örgüyü öğrenen arkadaşların dahi rahatlıkla yapabileceği bir model arkadaşlar. Elinize uygun ipinizi, tığınızı aldıktan sonra hemen sizler de başlayıp yapabilirsiniz. Koton bir ipim var. İpimin rengi gene şu an farklı. Elimdeki daha farklı bir renk. Ben hemen ipimi kenara aldım. Modelimi anlatmak istiyorum. Şu uç kısmından başlayarak kurulumunu yapıp ilerleyeceğiz. Ve hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka ki var. Emeğe saygı adına sizler de kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum dostlarım. Haydi şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 6 zincir baş çekerek başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çektiğim zinciri şu şekilde ilk zincirin içine batarak bir halkaya dönüştürdüm dostlarım. Bakın. Hemen şunu da şöyle kapatayım. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Ve halkamın içine bir tane trabzan yapıyorum. Bir de zincirimi trabzandan saydım. 2 trabzanım oluştu. Araya 2 zincir çektim. Halkamın içine 1, 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da yapabilirsiniz. Yan yana 3 trabzan da yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ben 2 trabzanla kurdum bu kenarını. Şimdi araya 1, 2 zincir çek, 2, pardon, 2, 3 zincir çekip geçiyorum bu tarafa.
Şu an yaptığım bu kısımlar şalımızın sağ ve sol kenarı olacak arkadaşlar. Araya 2 zincir, 2 tane trabzan da bu tarafa yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın 2 trabzan burada var. Ortada 2 zincir, yanda 2 trabzan. Burası bir kenarı. Şu ortası model kuracağım yer. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan da burada var. Bu şekilde başlangıcını yaptıktan sonra 1, 2 zincir çekip dönüyorum. Hemen şu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Yanına bir trabzan yapıyorum. Bir de zincirimden 2 trabzanım oluştu. Araya 2 zincir geçiyorum. 1 ve ikinci trabzanımı da yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip boşluğun içine giriyorum arkadaşlar. 2 tane trabzan yaparak modelimi kurmaya başladım. Bakın 2 trabzan. 1, 2, 3 zincirle ayrılıyorum diğer köşeye. Araya 2 zincir, 2 trabzan da bu tarafa. Evet bakın. 1, 2 zincir çekiyorum, dönüyorum, boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum ve boşluğun içine bir tane trabzan yapıyorum yanına. Araya 2 zincir ve 2 tane trabzan. 2 tane trabzanla modelimizi kurmaya başlamıştık. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincirle geçiş yapacağız. Tığımızı dolayalım. Boşluğa batıp boşluğun içine 2 tane trabzanımızı yapalım. Yaptık. Tığımı doluyorum. Alttaki 2 trabzanın üzerine de 2 trabzan yapıyorum. 4 oldu trabzanlarımız. 2 trabzan da şu boşluğa yapacağım. Burada toplam 6 tane trabzanımız oluşmuş olacak. Bakın. Ve 1, 2, 3 zincirle geçiyoruz buraya. Arkadaşlar köşeden köşede diyebiliriz, kenarda diyebiliriz. Bu kenarı yaptıktan sonra geçiş için 3 zincir kullanıyorum. Burayı bitirdikten sonra geçiş için de 3 zincir kullanıyorum. Şalım boyunca bu kısımlar, başlangıç ve bitişler hep 3 zincirle devam edecek. Zaten zincir ve trabzan olacak modelimizde. Başka da bir şey yapılmayacak. Zincir, trabzan, zincir, trabzan yer yer yerlerine göre yapacağımız işlemler olacak. Bakın köşeyi döndüm. Hop battım ortaya. 2, 3 zincir.
Ben şalımın kenarı, bu şalımın, bu modelin daha doğrusu kenarını bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sizlerin bildiği başka bir kenar varsa onu da uygulayabilirsiniz buraya. Hani olur ya bunu beğenmedim ben Zehra başka bir şey yapacağım diyorsanız tabii ki niye olmasın. Ben bu şekilde yaptım. Sizler başka bir kenarda yapabilirsiniz. Belki fıstıklı bir kenar yapacaksınız. Belki başka bir kenar yapacaksınız. Veya az önce başta dediğim gibi ben bakın 2 buraya 2 buraya trabzan yaptım da ben 3 buraya 3 buraya da yaparım, yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Yeter ki ortadaki modele bir karışıklık vermeyelim. Kenarını yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Giriyorum boşluğa. Öncelikle 2 tane trabzan yapıyorum boşluğa. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Trabzanlarımı yapmaya bu şekilde ilerleye ilerleye devam ediyorum. 6 tane trabzana tamamlayacağım. Bakın 4 oldu. 5 ve 6 tane trabzanı yaptım bu sırada da. Araya 1, 2 zincir çekip tığımı doluyorum, geçiyorum. Şuradaki boşluğun içine 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın bunu böyle ilerletirken buraya da yeni bir tane kurulum yapmış oluyorum bu şekilde. 3 zincirle kenarı yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, kenarı yaptım. Bakın modelimizin görüntüsü şimdilik bu şekilde. Kenarından sonra 3 zincirimiz var. Söylediğim gibi 3'ünü yaptım. Tığımı doluyorum ve boşluğun içine giriyorum. Boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Doluyorum. Buradaki trabzanların üzerine de ikişer tane, altta 2 var, üstüne de 2 tane yaptım. 4 oldu ve boşluğun içine de 2 tane trabzan yapıyorum. 6 trabzana tamamladım. Bakın bu şekilde. 6 taneye yaptıktan sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Bunu artık bu şekilde gidecek arkadaşlar. Bakın 2 tane trabzan atlayıp üçüncüsüne batıyorum. Bu artık bu yolunu aldığı gidiyor. Kaydırmalı bir modeldi. Videomuzun başında gördüğümüz gibi bakın hala şimdi 6 trabzan yaparak ben bunu bu şekilde şalımız bitene kadar bu kenardan götüreceğim. Bakın burası böyle ilerlerken şuraya da bakın yeni bir model kurdum ve yeni modelimin de ikinci sırasını yaptım. Aynen şurada yaptığım gibi birinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, ikinci sıra. Bakın buranın ikinci sırasını da yaptıktan sonra ilerliyorum. Geldim burada da 3 zincirimi çektim ve kenarını yapıyorum.
Kapatmayın videoyu. Beraber şurayı da yapalım. 2 zincirimi çektim, dönüyorum, geçiyorum buraya. Kapattım. 1, 2, 3 zincir, yukarı çıktım. Yanına bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim ara kısmına. Hemen 1, 2 trabzanımı da buraya yaptım. Bakın 3 zincirimi çekeceğim. Tığımı dolayıp hemen boşluğa girip buranın işlemini aynen az önce de söylediğim gibi burası hep bu şekilde kaydırmalı olarak devam edecek. 4 oldu. 6'ya tamamlayacağız. 5, 6. Yani şöyle söyleyeyim bir de arkadaşlar. Şalımızın bu yönü hep bu şekilde giderken biz şalımızın yani modelimizin kurumlarını hep bu taraftan yapacağız. Bakın şimdi burada bu sırayı bu şekilde gelmişken tığımı dolayacağım. 1, 2 zincir çekiyorum. Geçiyorum boşluğun içine. Buraya da yan yana 6 tane trabzanımı yapacağım. Şu kısmın 6 trabzanını buraya yaparken bakın 3 oldu. 4, 5, 6. Bu da artık kendini kurtardı. Bakın şimdi. Şu sıra kendini kurtardı. Gidecek. Bu artık hep bu şekilde gidecek. 6, 6, 6 gidecek. Yani şuraya sereyim de göstereyim. Bakın burası hep böyle 6, 6 gidecek. Şimdi şu grup da kendini kurtardı. 1, 2, 3 sıra yaptığım zaman zaten bu artık kendini kurtardı demek. Bu da gidecek. Buraya yeni kurduğum model 1, 2, 3 sıra olduğu zaman demek oluyor ki şuraya bir tane de yeni modelimizi kuracağız. Aynen şurada elimdeki modelimin üzerinde göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu kısım aldı başını gidiyor. Bakın kurtardı kendini. Burası da kurtardı gidiyor. Şimdi biz tam şuradayız. Şu üçüncü motifimizi de yapacağız. Bakın burada da 1, 2, üçüncüyü kurarken yandan başka modelimizi kuracağız. Biz şimdi bu kısmın 1, 2, üçüncüsünü yaptık. 1, 2 zincir çekiyorum. Geçiyorum şu boşluğun içine. 2 tane trabzan yaparak yeni modelimizin kurulumunu da buraya başlatmış oluyorum. Ve 1, 2, 3 zincirle geçiyorum kenar kısmına. Ay, ipimin katı kaldı. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok çok kolay. Sadece burada bir kafamızı toparlayıp kurduğumuz zaman model akıp gidiyor arkadaşlar kendiliğinden. Kenarı yapıp döneceğim.
Evet, bakın kenarını yaptım. Şimdi geldim yeni kurduğum modelimin ikinci sırasına. 3 zincirimizi çekelim. Boşluğa giriyorum. 1, 2 trabzan yapıyorum. Doluyorum. 2 trabzanın üzerine yapmaya devam ediyorum trabzanlarımı. 4 oldu. Geliyorum bu boşluğa. 5 ve 6. trabzanımı da yapıyorum. 2 zincir çekip buradan 1, 2'yi atlayıp üçüncüyle devam ediyorum yoluma. İnanın yeni örgüyü öğrenen arkadaşlarımız bile çok çok rahat yapabilecek. Hiç kendilerinden şey yapmaz, kendilerine hani yapamam diye hiç şey yapmasınlar. Sıkıntı gerçekten çok kolay bir model. 6 tane trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. 2 göz atlıyorum. Üçüncüye başlangıç yaparak devam ediyorum. Buraya da aynen 6 trabzanımı devam ettireceğim. Bakın 6 oldu. 1, 2, 3 zincirle buradan ayrılıyoruz. 3 ile başlıyoruz. 3 ile bitiyoruz. Şu ortadaki zincirlerimiz ikişer tane arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet. Bakın. Bakın bu gidiyor o tarafa. Bu da gidiyor. Şimdi bu da gidecek birazdan. <laughs> Bunun da 3. sırasını yapacağız. Şimdi buradan dolanıp geleceğiz. 3'ü yaparken şuraya yeni modelimizi kuracağız arkadaşlar. İpimin rengi, esas rengi bu bakın. Ama yanar döner bir haldeyiz. İpimin rengi dönüş. Bakın bu şekilde ilerleyip gidecek. Aynen burada da olduğu gibi arkadaşlar. Daha fazla yapmama aslında gerek yok. Modelimizin kuruluşunu yaptık. Önemli olan kurulum kısmı. Kurulumunu bu şekilde yaptıktan sonra burayı da aynı o şekilde ilerleyip gideceğiz. Yani ben şimdi şuradan döndüğümde işte geleceğim 6 buraya, 6 buraya, 6 buraya yapacağım. Şuraya da yeni modelimi kuracağım. Hani fazla videoyu fazla uzatıp da ne sizin zamanınızı alacağım ne başınızı ağrıtacağım. Yani yapılacak işlem besbelli. Bakın bu şekilde modelimizi yaparak ilerleyip gideceksiniz. Kanalıma abone olarak desteklerseniz çok çok sevinirim. Yeni abone olacak arkadaşlarımız için emeğe saygı adına sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum dostlarım. Çok daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım İnşallah. Hayırlı Ramazanlar, bereketli sofralar olsun inşallah cümlemizin evinde. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.